Fatih, babası Abdullah'a artık karşı geliyor ve minik Alev bebeğin bu evde barınmasını istemiyor. Açıkçası bu sahne biraz zorlama gibi geldi arkadaşlar. Fatih'in küçücük bir bebekten rahatsız olması ve babasına karşı çıkıp buradan gitmesini ima etmesi çok büyük bir saygısızlık. Bu da Fatih'in yeri geldiğinde çıkarları için ne tür hainlikler yapabileceğini gösteriyor. Doğa, Fatih'i yanlış anlıyor ve bu kadar zeki bir kadının bu komploya nasıl düştüğünü merak ediyorum. Fatih'in artık Görkem'i gram sevmediğini anlayamıyor ya da anlamak istemiyor. Çünkü Fatih tarafından defalarca aldatılmış birisi Doğa ve bu yüzden bu tür şeyler onda travma bırakmış olmalı ki Fatih'e güveni hiçbir anlamda kalmamış. Evet, Fatih'in yeniden sevebileceğine inanıyor. Fatih'in yanında kendini güvende hissediyor ancak konu aldatmaya gelince Doğa'nın Fatih'e hiçbir zaman güvenebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Cemal yeni bölümde diziden ayrılıyor. Cemal'in diziden ayrılmasına sevinen kaç kişiyiz? Videoyu beğenip kanala abone olarak yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Ancak Giray hiç de kolay diziden ayrılmayacak. Senarist Giray'ı sevmeyenlere kin gütmüş olmalı ki yeni bölümde çat kapı Heves geliyor ve Doğa'nın zaten alt üst olan hayatını daha da mahvetmek için geri dönüyor. Üstelik Heves artık yapılanlardan dolayı Doğa'yı suçlu buluyor ve maalesef bu sefer Kıvılcım bile Doğa'nın arkasında durmayacak. Cemal Kıvılcım'a olan takıntısını giderek arttırmış durumda. Hatta Ömer'e çok ciddi zararlar bile verebilir. Bu da Kıvılcım ile Ömer'in yeniden başlayacak olan ilişkisi için çok kötü bir haber. Nilay'ın annesinin kimliği çok geçmeden belli olacak. Ünal ailesinde sergilediği garip davranışlar ve Pembe'ye olan saygısızlığı yüzünden evde büyük bir tepki toplayacak. Doğa ile Fatih'in ilişkisi sürekli yanlış anlaşılmalara maruz kalıyor ve bu hiç de bitmeyecek gibi görünüyor. Yani anlayacağınız bu çok istediğimiz ilişki Görkem'in yaptığı şeyler karşısında biraz daha ertelenecek gibi görünüyor. Biz de Görkem'i çok hafife almışız arkadaşlar. Kadın resmen psikopat. Hem çok zeki hem de psikopat. Yani Doğa'nın Görkem'in elinden çok çekeceği var.